Kafa Topu iki'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte bütün sıradan karakterlerimizi yedinci seviye yapacağız. En baştaki sıradan karakterleri yedinci seviye yaptım arkadaşlar. Geriye toplamda on sekiz tane sıradan karakter kaldı yedinci seviye yapmak için. Umarım fazla yakmadan hepsini kolayca yedinci seviye yapabiliriz. Bu arada arkadaşlar Genç Yıldız var ikinci seviye. Ee, bu karakteri yedinci seviye yapamayacağız maalesef ki. Çünkü yani bir sürü sıradan paket açmama rağmen Genç Yıldız'a kart çıkmadı arkadaşlar. Çıkmıyor nedense. Yani sebebini hiç bilmiyorum neden çıkmıyor. O şekilde arkadaşlar, bakalım Genç Yıldız'ı nasıl tamamlayacağız onu da hiç bilmiyorum. Öncelikle biraz altın takviyesi yaparak başlayalım. Altınımız biraz yetersiz. Şöyle bir milyon altın alsak hepsini yapabiliriz sanırım. Hatta artar bile, bayağı artar hem de. Çünkü sıradan karakterleri yedinci seviye yapmak için fazla bir altın gitmiyor arkadaşlar. Ve kolayca yedinci seviye olabiliyorlar. O şekilde, o yüzden ben de böyle bir video çekmek istedim. Yani ileride olur da zorlaşırsa biz erkenden yapalım diye düşündüm arkadaşlar. Sizler de o düşüncedeyseniz yapabilirsiniz. Ama zorlaşmaya da bilir. Belki de kolaylaşır. Masamın işi hiç belli olmaz arkadaşlar. Yani size kalmış diyebilirim. O yüzden yirmi dört elmasımızı da aldık. Hemen gidelim karakterlerimizi yedinci seviye yapmaya başlayalım arkadaşlar. Dediğim gibi şöyle en baştakilerin hepsini yedinci seviye yapmıştım. Şöyle onuncu seviyeden sonraki ilk karakterimiz Sihirli Forvet. Böyle tak tak basacağız arkadaşlar. Zaten bin yedi yüz elli altın istiyor. İlkinde yaktık. Çok bir sorun değil yani istediği altın miktarları. Oyunu bug'a mı soktum? Göremiyorum ben altın, ne yapacağız? İnşallah <laughs> yükselmiştir arkadaşlar. Aa, yükseldi. Yükselmiş <laughs> arkadaşlar. Bu bug mı yoksa bir deneyelim arkadaşlar. Böyleyse valla yedinci seviye yükseltmenin taktiğini bulduk diyebiliriz. Ee, yedinci seviyeye basıyoruz. Yani şurada yükselt kısmına basıyoruz. Hemen ardından artıya basıyoruz. Bastım. Yok, bu sefer <laughs> olmadı. Bastık. Bu sefer yapamadım arkadaşlar. Bir dakika, deneyeceğiz bunu. yedinci seviye yükseltme taktiğini bulduk. Haydi bakalım. <laughs> Bastık. Yok. Yine olmadı ya. Ben onu nasıl yaptım az önce? Şansını arttır, tekrar dene dedi. Şu artı kısmıyla yükselt kısmına aynı anda bastıydım arkadaşlar az önce. Yetenek kartına mı bastım? Nereye bastım ben ya? Bir saniye, bir daha deneyeceğim. Artıyla yükselt kısmına bastık. Yok, yine olmadı. Ama tabii buna direkt taktik diyemeyiz arkadaşlar. Hani öylesine şansa geçti büyük ihtimalle. Çünkü e, sıradan karakterler hızlıca geçebiliyor. O şekilde. Ama bu karakterimizi bir türlü geçiremedik ne hikmetse. Bir daha aynı <laughs> taktiği deneyeceğim. Bastık. Yok, olmuyor. Az önce nasıl yaptım ben onu ya?
Yok, yine yapamadım arkadaşlar. Geç hadi. Şansını arttır, tekrar dene diyor. Bu bizi zorlayacak arkadaşlar. Zarif golcü. Bayağı bir uğraştırdın bizi ya. Az önceki taktiği deniyorum deniyorum olmuyor. Nereye bastığımı da unuttum. Artıya bastım diye hatırlıyorum ama. Bir dakika, nasıl yapıyoruz? Bastık. Yok. Hadi geç artık. Zarif golcü bizi bitirdin be. Haydi bakalım. Direkt basacağım arkadaşlar hiç yani. Aa, oldu. Bu sefer yükseliyor o zaman. Yükseldim mi? Yükseldi arkadaşlar. Vallahi aha yedinci seviye yapma taktiği bulduk. Hadi bakalım bir de bunda deneyelim. Yok, olmadı bunda. Yani bu da şimdi taktik denemez arkadaşlar. Bunu dalgasına diyorum zaten de. Bakalım. Ama yani hep o aşağıdaki yer çıktığı zaman da yükseltiliyor arkadaşlar. Evet. Yine mi yükseltilecek yoksa? Göreceğiz. Yok, bu sefer yükseltilmedi arkadaşlar. Demek ki taktik değilmiş. Bizim taktik yalan oldu. Bu arada oyunu mahvettik <laughs> arkadaşlar ya. Bir bug yapacağız diye var ya, şey olmadı, açılmadı. Heh, tamam. Ama bir daha deneyeceğim bakalım. Allah'tan ümit kesilmez. Yani iki kere üst üste tesadüf olabilir mi bilemiyorum artık. Ama üçüncü de olmadı tabii. Bu şekilde. Hadi yüksel artık. Evet, yükselttik arkadaşlar. Gayet güzel. Seviye yedi yaptık uçan kanatımızı da. Evet, onuncu seviyeden sonraki karakterlerde yedinci seviye olabilecek karakterimiz kalmadı. Hemen yirminci seviyenin... Lan şunu sıradan zannettim. Diyorum bir an sıradan karakterin burada ne işi var? yirminci seviyenin sonrasındaki karakterleri yedinci seviye yapmaya başlayalım arkadaşlar. Kral Arthur'la başlıyoruz. Karakter yükseltme deneniyor diyor. Ve tek attık arkadaşlar. Çok güzel. Kral Arthur'a tek attık. Ve geldik Gözüpek. Seni de şöyle bir tek atsak. Sana da şöyle bir tek atsak. Atamadık arkadaşlar. Az önceki gibi bir daha yapmayı deneyeceğim. Yok, yine yapamadım. Şansını arttır, tekrar dene. Deneyelim bakalım. Oluyor musun? Haydi bakalım. Bunda da olursa arkadaşlar taktiğimiz tutuyor diyecektim ama olmadı maalesef. Oyunu da mahvettik az önceki gibi. <laughs> Çok garip bir bug'mış cidden. Ama yararlı bir bug değil maalesef. Yani başta taktik gibi bir şey zannettim de. Yani oyunu bug'a sokup yedinci seviye yapabiliyoruz tarzı bir şey zannettim de öyle bir şey değilmiş maalesef ki. Neyse bakalım, haydi artık yedinci seviye yapalım seni. Neydi bu? Gözü pek. Hadi uğraştırma, kaç altın yiyor bu? üç bin beş yüz yiyormuş, çok bir şey değil. Ama yani uğraştırmadan yedinci seviye olsa güzel olacak. Haydi bakalım.
Hadi oluyorsun artık ya. Bakalım arkadaşlar, seviye yedi yok, olmadı maalesef. Yani bence o taktiği hiç yapmasak daha iyi olacak. Hem oyunu ba-, şey yapıyor, bir kı-, e, donduruyor, hem de yani geçmiyor arkadaşlar. İlk başlardaki bence tesadüftü. Ona taktik diyemeyiz. O şekilde haydi. Allah'ım kaçıncı deneyişimiz oldu? Gözü pek. Vallahi gözü bayağı pekmiş, geçiremedik bir türlü. Haydi geç artık ya. Bu sefer oluyor arkadaşlar. Bakın. Yok. Olmuyormuş. Tahminler yattı yine. üç bin beş yüz, üç bin beş yüz bayağı bir verdik ama. Oo arkadaşlar bu bizi uğraştırdı bayağı ya. Gözü pek. Oyuna yine bir şeyler oldu. Şurayı ben bir kapatıp açayım arkadaşlar en iyisi. Kapatamıyoruz da. Hadi bir kere daha deneyelim. Bu sefer olursun ya. Haydi. Evet, yükselttik arkadaşlar. Çok güzel. Sonunda gözü pekten kurtulmuş olduk. Gel, geldik El Matador'a. El Matador. Hadi sana bir tek atalım ya. Atıyor muyuz? Yok. Atamıyoruz. Bir kere daha deneyelim şansımızı. Geliyor mu? Yok. Şansını arttır. Tekrar dene. Yani bunlara şimdi arkadaşlar şans kartı eklemeye de hiç gerek yok. İsraf yani bunlara şans kartı eklemeye. Evet, gördüğünüz gibi zaten yedinci seviye yapabiliyoruz böyle kolayca. Göz, bazıları biraz uğraştırıyor doğrusu. Mesela gözü pek uğraştırdı. Az önce bir karakter daha uğraştırdı da. Yani uğraştırsa da çok bir şey kaybedeceğinizi zannetmiyorum. Aldığı üç bin beş yüz altın arkadaşlar. Onun yerine yani gidip efsanevi karakterlerinize ekleyin bence şans kartlarını. Bunlar için hiç harcamaya değmez yani. Ee, bir videoda, geçenki videolarımdan birinde yanlışlıkla bütün en iyi şans kartlarını dizip, e, sıradan bir karakteri yedinci seviye yapmıştım. İçim gitmişti bayağı. Şansını arttır, tekrar dene. Yani normalde düşükten ortaya çıkartacaktım arkadaşlar. O şekilde yükseltecektim. E, otomatik ekleye bastım. Otomatik ekle yüzünden de evet, bu karakterimiz de yedinci seviye oldu bu arada. Otomatik ekle yüzünden dolayı da işte, e, bütün en iyi özel, e, bütün en iyi şans kartlarını dizdi oraya arkadaşlar. Öyle olunca da hepsi çöp oldu maalesef ki. Evet, şu anda yirminci seviyenin üstündeki yedinci seviye, e, yirminci seviyenin üstündeki sıradan karakterlerimizin hepsini yedinci seviye yaptık. Geldik otuzuncu seviyeye arkadaşlar. Ee, öncesinde ben bazılarını şöyle yükselttim arkadaşlar. Evet, golcü tavşan.
Yüksel hadi. Yok. Bu sefer yedi bin yedi bin gidiyor arkadaşlar. Biraz yani can yakacak bunlar. Başlardaki biraz uğraştırdı. İnşallah bunlar uğraştırmaz arkadaşlar. Yani yedi bin az denemez bence. Yani bir beş kere denesek kaç oluyor? otuz beş bin oluyor. Evet, yükselttik arkadaşlar. Çok güzel. Yani buralarda fazla yakmamaya çalışsak iyi olacağız. İyi olacak. Yani dediğim gibi çünkü yedi bin de az değil. Çok da değil. Yani ortalama bir şey diyebiliriz. Ama yani bir on kere denemeye kalksak falan yetmiş bin altın. Kolay kazanılmıyor. Evet, bu karakterimizi de yedinci seviye yaptık. Çok güzel. El Nino'yu yedinci seviye yaptık. Geldik küçük prense, prense. Prenses diyordum az daha. Haydi sana bir tek atalım küçük prens. Atamadık arkadaşlar. Haydi ikinci deneyişimiz küçük prensi. Yükselttik mi? Yok. Yükseltemedik. Hızlıca bir daha deneyeceğim de ne oldu? Oyun yine bug'a girdi arkadaşlar. Evet, geldi sonunda. Videomuz bu arada on bir dakikaya yaklaşmış. Yok, şansını arttır. Tekrar dene. yedi bin yedi bin gidiyor arkadaşlar. Yani bunları yükseltmemin bir sebebi de arkadaşlar kariyer için, eee, bunlar puan veriyor. E, ben vermiyor zannediyordum ama veriyor gibi tam da anlamış da değilim ama bir yerden bana güç geliyor arkadaşlar. Sanırsam bu yedinci seviye karakterlerden geliyor diye düşünüyorum. Yani vermiyor gibi gösteriyor. İşte bir gün sonra falan oyunu tekrar başlattığımda bir bakıyorum güç gelmiş. O şekilde. Evet, Küçük Prens'i bu sefer yedi yapıyoruz arkadaşlar. Yapamadık ya. Allah'ım, Küçük Prens'le uğraştırdı bizi. yedi bin yedi bin gidiyor. Haydi. Şansını arttır. Şans kartı eklemeyeceğim sana. Haydi yüksel artık. yedinci seviye ol. Bu sefer yükseldi. Yok. <laughs> Kaçıncı deneyişimiz oldu ya? Bir yedi kere falan denedik herhalde. elli bin altını verdik arkadaşlar Küçük Prens'e. Şansını arttır, tekrar dene diyor. Çıldıracağım. Bir kere daha deneyelim arkadaşlar. Sonra ben bu ekranı kapatıp açayım bir. Bir de öyle deneyelim. Yok, şansını arttır, tekrar dene. Şu ekranı biz bir kapatıp açalım arkadaşlar. Neredesin? Küçük Prens. Yaktın bizi Küçük Prens. Şöyle gidelim gerilere doğru. Ha, buradaymışsın. Hadi bu sefer tek atıyoruz sana. Yok, atamadık. Küçük Prens. Çok uğraştırdın bizi. Seni bekletip diğerine mi geçsek? Hadi bir kere daha deneyelim bakalım.
Oh be, sonunda ya, sonunda ya. Kaçıncı deneyişimiz oldu, sonunda yükselttik arkadaşlar. Geldik uzun topçuya. Uzun topçuyu da bir yükseltelim bakalım. Şansını arttır, tekrar dene dedi maalesef ki. Haydi bir daha deneyelim. Şansını arttır, tekrar dene. Karakterini yükselttiğin yazısını görmek istiyoruz artık. Uzun topçu. Evet, yükselttik arkadaşlar. Çok güzel. Üçüncüde falan yükselttik herhalde. Bayağı çabuk oldu yani. Uzun, uzun topçu şanslı çıktı. Siyah inciye geçtik. Siyah inciye tek atamadık. Ama ikincide yükselteceğiz. Değil mi siyah inci? Şansını arttır, tekrar dene maalesef ki. Haydi bakalım. Karakter yükseltme deneniyor. Denensin bakalım. Şansını arttır, tekrar dene. Deneyelim. Şansını arttır, tekrar dene diyor ya. Çıldıracağım. Bu sefer yükseldin siyah inci. Siyah inci de uğraştıracak gibi duruyor ama. Evet, öyle gözüküyor arkadaşlar. Siyah inciden sonra ellinci seviye karakterlerine geçeceğiz artık. Evet, siyah inciyi yükselttik arkadaşlar. yedinci seviye yaptık. Çok güzel. otuzuncu seviyedeki karakterlerin hepsini yedinci seviye yapmış olduk. Şimdi kaça geçiyoruz? kırkıncı seviyeden sonrakilere geçiyoruz. Yani kırk ile elli seviye arasındaki olanlar. Evet, en baştan başlayalım arkadaşlar. Bir saniye dur lan, ne oluyor? Ha pardon arkadaşlar, ben bu kara zehiri altıncı seviye yapmamışım. Yapsak mı ki sizle birlikte ya? Şimdi video başlığında da bütün sıradan karakterleri yedinci seviye yaptık yazacağım. Sonra bazıları diyecek hani bütün hepsiydi falan diye. Kara zehiri de yapalım hemen altıncı seviye. Boşa gitmesin. Evet, kara zehiri üçüncü seviye yaptık. dört geliyor. doksan bin altını verdik. Bu videoda da bayağı bir altın harcadık arkadaşlar. Ama iyi yani, kariyer gücü bakımından iyi yani. Çünkü e, kariyerde şu anda arkadaşlar kaç güç istiyordu? yedi bin iki yüz güç, güç istiyordu sanırsam ve bizde bayağı bir eksik var. Yaklaşık üç yüz güç falan eksiğimiz vardı. Bu karakter yükseltmeleriyle birlikte tamamlamış olacağız. Ve kara zehrimizi altıncı seviye yaptık arkadaşlar. Bir de şöyle yedinci seviyeye tek atsak, o on bin altın istiyor. Tek atsak çok güzel olur cidden. Yok, tek atamadık.
Ee, Kara Zehir bir dursun arkadaşlar. Yeni yükselttiğimiz karakterler niyeyse hemen yedinci seviye olmuyor. O yüzden Kara Zehir'i en sona deneyeceğim. Vahşi Savaşçı. Sana bir tek atsak. Oley! Tek attık arkadaşlar. Mükemmel. Vahşi Savaşçı yüzümüzü güldürdü. Ve geldik Sevimli Dino'ya. Sevimli Dino. Sana da tek atamıyoruz değil mi? Yok. <laughs> Fazlasını istememek lazım tabii. Her seferinde tek atacağız, tek atacağız demeyelim. Ama iki olabilir. Oo, çok güzel. kırk seviyeden sonraki karakterler yüzümüzü güldürdü arkadaşlar. Vahşi Savaşçı'ya tek attık. Sevimli Dino'ya sadece iki tane yükseltmeyle yedinci seviye yapabildik. Ve geldik Şaman'a. Şaman'a. Oo, Şaman'a da tek attık. Mükemmel. kırkıncı seviyeden sonraki karakterler cidden yani bayağı bir yüzümüzü güldürdü. Bakalım diğerleri ne alemde olacak. Evet, kör dövüşçüye tek atamadık. Olur, iki üçü geçmesin yeter yani. Az önceki Küçük Prens'e mesela on, on kere falan deneme yapmıştık sanırsam. Ve, ve kör dövüşçüyü de yedinci seviye yaptık. Mükemmel arkadaşlar. Geldik Mavi Ayı'ya. Mavi Ayı'ya deneyelim bakalım. Evet, şansını arttır, tekrar dene dedi. E, bu da mavi ayı diyor arkadaşlar ama mavi değil sanırsam. Neden böyle altıncı seviye yaptık diye sanırım. Aynen. Ya ben de renk körüyüm. Yani mavi değildir herhalde. O kadar da renk körü değilim de. Mavi değil yani şu an <laughs> öyle diyebilirim. Haydi bakalım mavi ayı, artık yedinci seviye ol. Kurtar bizi bu dertten. Yok, olmadı. Bu sefer yedinci seviye oluyorsun mavi ayı. Oldu arkadaşlar, mükemmel. kırkıncı seviyeden sonraki sı-, sıradan karakterler söz dinliyor. Gördüğünüz gibi yedinci seviye yapabildik hepsini kolayca. Tabii ki kara zehirimiz kaldı. Kara zehiri de hemen şimdi yedinci seviye yapıyoruz. Yaptık arkadaşlar. <laughs> Vallahi ne desek tuttu. Yani kırkıncı seviyeden sonraki sıradanlar cidden çok kolay bir şekilde yedinci seviye yap, e, oldu arkadaşlar. Cümleyi toparlayamadım bir an. Ve bütün sıradan karakterlerimizi yedinci seviye yaptık arkadaşlar. Şu şekilde şöyle gösterelim hızlıca. Hemen diğer sıradanlara geldik. Maalesef ki genç yıldızı yapamadık arkadaşlar. Dediğim gibi yani genç yıldıza kart çıkmıyor arkadaşlar. Hiçbir türlü çıkmıyor. Nereden tamamlayacağım ben de bilmiyorum. Hatta yani inanmayanlar için şöyle rastgele bir sıradan paket açalım. otuz elmasa kıyalım <laughs> arkadaşlar. Yani çıkmayacak, imkanı yok. Şöyle göstereyim.
Yok, çıkmadı. Yani e, bir ara sıradan paket bug'ı olmuştu arkadaşlar. Yani bug da denilebilir, taktik de denilebilir. on beş elmasa sıradan paket alıyordunuz ve e, içinden yirmi elmaslık ödül çıkıyordu. Yani on beş elmas üstüne bir de yetenek çıkıyordu. Yeteneğin ederi zaten beş elmas demek. Toplayınca yirmi elmas ediyor. Yani o gün ben abartısız söylüyorum bir altı yüz yedi yüz tane sıradan paket açmışımdır. Ve Genç Yıldız'a hiç kart çıkmadı arkadaşlar. Yani sıradan paketten Genç Yıldız'a maalesef ki kart alınamıyor. O şekilde videomuz on dokuz dakika olmuş. Ne ara oldu? Sizlerle ben bir maç atmak istiyordum da arkadaşlar hemen atalım, hüküm lordumuzu alıp sizlerle bir kariyer atalım bakalım. İnşallah kazanırız. Hızlıca kazanalım maçımızı. Kariyerde de sona doğru gidiyoruz. Son altı adım kaldı arkadaşlar. Evet, karşımıza bir mis-, mistik panda geldi. Kızıl elma altı yüz otuz iki. Bol şans dedik. Oyunumuza başlıyoruz. Bir sürü de özeli varmış arkadaşlar. Bakalım alabilecek miyiz? İlk golümüzü yedik maalesef ki. Şöyle bir yerden atamadık. Evet, ilk golümüzü attık. Maç bir bir arkadaşlar. Haydi bir gol istiyoruz. Olamaz. Şöyle biz bir özellere başlayalım arkadaşlar. Biz kullanmasak rakip net kullanacak. Çünkü ben on iki özel olup kullanmayan daha kimseyi görmedim bu oyunda. Hayır. Çok temkinli oynuyor rakip. Yani o yüzden biraz dikkatli olmamız icap eder. iki x'e bir daha bastık. altı iki yaptık. Çok güzel. Evet, rakip de bastı iki x'e. Biz şöyle bir büyük kafamızı kullandık. iki x golünü dojladık arkadaşlar. Ve tekrardan iki x'e bastı ve tekrardan dojladık diyebiliriz. Seni de donduralım kankam. O sana girsin. Yani top <laughs> sekiz iki oldu. Çok güzel. Biz tekrardan şöyle bir büyük kafayı kullandık. Hayır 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 hayır, hayır girmez o. Oo, çok güzel, çok güzel. Bütün özellerini patlattık rakibin. Mükemmel cidden arkadaşlar. Şöyle bir de kullanalım. ona üç yaptık. Artık biraz zor toparlar ve büyük kalesini de dojladık arkadaşlar. Gayet güzel bir maç oldu. Rakibimize bol şans diyelim. Bol şans dedik ama oyuna devam etmek istiyor sanırım. Biz de devam edelim. Özelleri iyi kullandık arkadaşlar. Rakibe fırsat vermedik yani özelleriyle gol attırmaya. Ee, sanırsam maç salmamızı istiyor arkadaşlar. Fakat yani kariyerdeyiz. Kariyerde maç salamayacağım. Şöyle biz de üzgün yollayalım. Yani maç salarsak altmış tane kariyer bileti gidecek. altmış kariyer de az değil yani. O yüzden maalesef ki maç salamadık kral, kusura bakma. on üçe beş rakibimizi yenmiş olduk. altmış bin altınımızı alalım.
Kalan kariyer biletimiz de orada duruyor. Neyse bakalım. Evet gençler, videomuzu burada bitirelim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.